O güne kadar hiç oyuncağım olmamıştı. 9 ya da 10 yaşındaydım. Sol gözüm görmüyor benim. Ameliyat olmak için Ankara'ya gitmiştik. Babamla sabah 8'den akşam 4'e kadar doktorun kapısının önünde sıramın gelmesini bekledim. Her kapı açıldığında dolaptaki beyaz ayıcığı görüyordum ve ne kadar tatlı olduğunu, ne kadar güzel olduğunu düşünüyordum. Onunla oynamanın hayallerini kuruyordum. Doktor bunu fark etmiş olacak ki beni içeri alıp ameliyat olmam gerektiğini söylediğinde ayıyı çıkardı ve bana hediye etti. Ankara'dan Aksaray'a gelene kadar otobüste bir dakika bile gözlerimi kırpmadım. Birisi ayımı çalacak diye. 28 yaşındayım. Öğretmen oldum. Şehirler değişti, evler değişti ama ayım hala benimle. Bugün bir türlü isteklerimi, beklentilerimi anlamayan bir işe sahip bir kadın olarak o gün o doktorun beni anlamış olmasına inanamıyorum. Bu bölümde geçmişe sımsıkı tutunmaktan, duygusal bağ kurduğumuz şeylere, onlara verdiğimiz, atfettiğimiz anlamlardan bahsedeceğiz. Terapist koltuğuna hoş geldin. Ben Merve Başıbüyük. Travma odaklı çalışan bir terapist olarak terapist koltuğunda otururken aklımdan ve kalbimden geçenleri seninle paylaşıyorum. Hazır mısın? Hadi başlayalım. mesajı bir takipçim göndermiş. Çünkü ben Instagram hikayemde şöyle bir soru sormuştum. Demiştim ki, çocukluğunuzdan sakladığınız bir eşya, bir oyuncak var mı? Varsa eğer bu size neler hatırlatıyor diye. Ve bunun gibi bir sürü mesaj geldi. Şimdi küçücük bir hediye bir çocuk için verilen bir çocuğa verilen küçücük bir hediyenin aradan yıllar geçse bile ne kadar büyük bir anlamı olabiliyor değil mi? Şimdi çocukluğumuzda sahip olduğumuz oyuncaklar, sahip olduğumuz bazı eşyaların anlamları zannettiğimizden çok daha büyük olabiliyor. Bilmiyorum senin de var mı sahip olduğun böyle belki bir battaniye olabilir çocukluğundan gelmiş olan birçok insan bunu yazmış. Belki buradaki gibi bir oyuncak bir ayıcık olabilir ya da böyle belki bir kıyafet olabilir çocukluğundan sakladığın. Aslında onlar bizim için bir yetişkin haline geldiğimizde çok ama çok kıymetli şeylere dönüşebiliyor. Neden? Çünkü hiçbir zaman sadece tek başına tek bir oyuncak, tek bir battaniye gibi bir anlamı olmuyor onların. Çok daha büyük anlamları oluyor. Çünkü biz çocuk olarak hayatı oyunlarla ve oyuncaklarla aslında tanımlıyoruz ve anlamlandırıyoruz ve o oyuncaklar kimi zaman yeri geliyor bizim yoldaşımız haline geliyor kimi zaman bizim bu hayattaki eşlikçilerimiz ve bize şahitlik eden nesneler haline geliyor. Şimdi bu birçok insanın yazdığı bana işte neler saklıyorsunuz e, soruma cevap olarak yazdığı mesajlara baktığımda şunları görüyorum. Özellikle bir battaniye, yumuşak bir battaniye. biri öyle yazmış demiş ki hala onunla yatıyorum, 25 yaşındayım, o olmadan uyuyamıyorum diye. Bazen bir yastık olabiliyor, onu yanımızdan ayıramayabiliyoruz, saklayabiliyoruz onu. Bir oyuncak olabiliyor, nereye taşınırsak taşınalım bizimle beraber gelen. Öyle değil mi? Bunların anlamları ne? Bizim için neden bu kadar anlamlılar ve bir önemi var? Biz bu eşyalara sahip olduğumuzda bir güven hissediyoruz değil mi? O battaniyeyle yatmak benim uykumu getiriyor, bana kendimi güvende hissettiriyor. Zor bir günümde o oyuncak ayıya sarılmış olmak değil mi? Mesela bu mesajda ne diyor? Diyor ki, 28 yaşındayım ve benim isteklerimi anlamayan bir eşim var. Ama bu oyuncak, o oyuncak ayıya sahip olmak aslında birinin biri tarafından görünür olmak belki de. O doktorun benim bir ihtiyacımı görmüş olması demek. Bir çocuk olarak benim o ayıcığı istememi görmüş olması demek. Aslında o ayıcığın böyle bir anlamı var. Sadece çok basit bir oyuncak ayı anlamı olsaydı ben çocukluğumu kaybettikten ve yetişkin olduktan sonra o zaman belki de o kadar anlamı olmayacaktı. Çünkü ben oyuna olan ilgimi belki kaybetmiş olacaktım. Dolayısıyla bir oyuncak ayı beni o kadar etkilemeyecekti. Oysa benim ona atfettiğim anlam, benim onu her gördüğümde bana hissettirdikleri, benim sahip çıkmak istediğim şey. Battaniye çok özel bir battaniye olduğu için, dünyanın en iyi uykusunu bana sağladığı için hala ona sarılıp yatmıyorum ya da küçük bir yastık ya da küçük bir ayıcık bunlara sarılıp yatmamın sebebi bana hissettirdik etkileri, duygularım üzerindeki etkileri. Öyle değil mi? Şimdi biz çocukken bazı insanlar bunu yapıyor bazı insanlar böyle eşyalara sahip bazı insanlar da değil saklamıyor. Şimdi kim daha fazla saklıyor neden saklıyor hangi ihtiyaçlarımızı nasıl doyuruyor birazcık onlardan bahsedelim istiyorum bu bölümde. Çünkü mesele sadece aslında oyuncak ya da eşya saklama tutma meselesi değil. Hepimiz ama hepimiz hayatımızda bunun gibi bazı şeylere tutunuyoruz. Ve o tutunduğumuz şeylerin anlamları zannettiğimizden çok daha farklı olabiliyor. O yüzden bunu konuşalım istiyorum bu bölümde. Eğer senin böyle bir oyuncağın yoksa çocukluğundan getirdiğin yine de bu bölümü dinlemek senin için anlamlı olabilir. Çünkü oradaki aslında bizim hangi ihtiyaçlarımızı nasıl karşıladığını anlamak aslında hayatımız içerisinde olan şeylere çok kıymetli, çok anlamlı bir yere dönüşebilir. Şöyle ki biz çocukken birazcık da komik belki ama şöyle bir algımız var. Çocuklar dünyayı kendi perspektifinden görür. Kendilerini dünyanın merkezi zannederler. Dolayısıyla aslında hayatı yaşayış biçimleri de hep kendi kendileriyle ilgilidir. Yani en azından öyle zannederler. Ve bize ilk dünyaya geldiğimizde annemizin bir uzantısı ya da bizim annemizin bir uzantısı olduğumuz yönündedir. Dolayısıyla çocuk annem ayrı birisi, ben ayrı birisiyim ayrımını yapamaz. Belki bilirsin bazı çocuklar belli yaşlara geldiklerinde belli aylıklar aylık olduktan sonra böyle ellerini izlerler. Sanki elini ilk defa keşfeder gibi değil mi? Yani ben hareket ettirebiliyorum ve görebiliyorum. Benim kontrolümde kendi bedenini fark etmeye başlıyor. Çocuğun önce kendi beden algısı bile yok. Biz aslında her şeyi özellikle de annemizin gözünden yani ilk bakım veren kimse onun gözünden tanımlarız, anlamlandırırız. Annemiz bize ne derse biz o olduğumuzu fark etmeye çalışırız. Çünkü en başta böyle bir algımız yok. Ben ayrı bir bireyim algımız yok. Bir süre sonra ayrışmaya başlarız. Özellikle yeni bir yaklaşık iki yaş civarında olur bu. Kendimize ayrı bir bedenimiz olduğunu fark ederiz. Annemin farklı birisi olduğunu fark etmeye başlarım. Ve bu ayrışma süreci özellik kazanma süreci öyle çok da kolay bir şey değildir. Ee, şimdi belli yaşa kadar annemizle yatarız ya da onun odasında yatarız. Bu da güven veren bir şeydir. Yani ben senin yanındayken güvendeyim hissiyatı ona yakın olduğumuzda çok kolay alabildiğimiz bir şey. Ama artık ayrışma vakti geldiğinde ve sen tek başına da yatabilirsin, tek başına da güvendesin bunları öğrenmeye geldiğinde sıra çocuk korkular yaşamaya başlar çok doğal olarak. Ve bu korkularda da aslında aslında kaygılanmaya başlar ve bu kaygıyı nasıl yöneteceğini bilemeyebilir. Tam bu noktada işte sahip olduğu bir oyuncak, bir battaniye, belki annesinin bir eşarbı, çok sevdiği başka bir oyuncak ona aslında annesinin başka bir uzantısını hatırlatabilir. Biz bunlara geçiş nesnesi diyoruz. O geçiş nesnesi işte bize bu hayatta annemizden ayrılabileceğimizi ama bir yandan da tutunabilecek bir şeyimiz olduğunu hatırlatır. Yani annem gidiyor evet ama bu oyuncak ayı her zaman benimle. Şimdi çocuklar bu yaşlarda o nesnelere inanılmaz bağımlıdırlar. Böyle her yere onunla giderler. Kirlense bile yıkatmak istemez mesela çocuk o oyuncağını. Neden? Çünkü onun üzerinde bir yaşanmışlık var. Aslında çocuğun orada ihtiyaç duyduğu şey birazcık daha kontrol hissiyatı. Yani annem ayrışmaya başladı. Ben annemi kendim zannediyordum. Bir bütün zannediyordum değilmiş annem gidebiliyor hele ki buralarda travma yaşıyorsam annem beni terk ediyorsa anlamlandıramadığım kopukluklar yaşıyorsam bu çok korkutucu oluyor bir çocuk için dolayısıyla o terk edilme korkusunu bastırabildiği yer oluyor o oyuncağa sarılabilmek. Biz insanlar olarak bağ kurmaya zorunluyuz. Yani böyle programlanmışız. Böyle programlanmış bir bedenimiz ve zihnimiz var. Buna ihtiyaç duyuyoruz. Aslında o oyuncak, o peluşayı da benim hala bağ kurabileceğim bir şey vermiş oluyor. Ve şöyle bir yerden güven veriyor bana. Annem gidebilir. Evet annem bir başkasıymış. Kendine göre istekleri ve hareketleri varmış. Ama bu oyuncak ayı gitmiyor. Ben ne zaman istesem o benimle. Yani ben güvendeyim. Dolayısıyla bu bağ kurma, bağlanma ihtiyacımız karşılayan bir şey oluyor ve çoğunlukla da bu yumuşak bir şeylerde bizi çok sakinleştiriyor. Çünkü sinir sistemimize bu tarz yumuşak şeylere dokunmak çok yatıştırıyor. Dolayısıyla bu tarz nesnelerin görevi aslında bizi yatıştırmak, kaygımızı gidermemize yardımcı olmak. Ama bunun adı geçiş nesnesi ya. Yani kısa sürmesi gerekiyor. Bir noktadan sonra atıyorum 5-6 yaşlarına geldiğimde, okula gitmeye başladığımda vesaire benim artık bundan ayrışabilmem gerekiyor. Çünkü onun da benim bir parçam olmadığını ya da tek başına onun da bana güven vermediğini algılayabildiğim yerlere geliyor ya. Ama işte bu süreçler o kadar sağlıklı olmuyorsa Belki ben sağlıklı bağlanmadıysam ebeveynlerimle özellikle araştırmalar kaygılı bağlanma tipine sahip olan insanların çok daha fazla nesnelere tutunduğunu, sahip olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla ne oluyor? Ben o nesneyi hiçbir zaman artık bırakmak istemeyebiliyorum. Ya da daha belki tırnak içinde toksik bir yere gidebiliyor ve ben eğer o olmazsa güvende değilim, o olmazsa benim başıma bir şey gelebilir gibi hissetmeye başlıyorum. Aslında bizim için çocuklukta çok anlamlı, çok kıymetli bir yerdeyken bunlar yetişkin olduğumuzda ben tek başıma sağlıklı bir şekilde sakinleşebilme becerisi geliştiremiyorsam yani kaygılarımı bastıramıyorsam bastırmak derken kaygılarımı regüle edemiyorsam duygularımı regüle edemiyorsam bir bağımlılık haline dönebiliyor artık benim için çocukken ebeveynlerimizle kurduğumuz bu bağ, daha sonrasında oyuncaklarımızla kurduğumuz bu bağ aslında yetişkin ilişkimizde her şeyle kurduğumuz, bağ kurduğumuz, her şeyle yaşadığımız duruma yansır. Özellikle yetişkin ilişkilerimizi nasıl yaşadığımızla da çok ilişkilidir. Çünkü bizim bu oyuncakların bizi bırakıp gitmesine dair yaşadığımız kaygı, korku aslında yetişkin hayatımızda bağ kurduğumuz, kendimizi açabildiğimiz herkesle yaşadığımız kaygıya dönüşür. Bir yansıma nasıl olur? Eğer ben o oyuncağımı birinin alıp götürmesinden korkuyorsam onu kaybetmekten korkuyorum demektir. Ve o yüzden mesela burada demiş ya gözümü bir saniye bile kırpmadım demiş bu mesajda. Çünkü biri onu çalabilir diye. Çünkü o bir kaybetme korkusu yaşamaya başlıyorum ben o durumda. Acaba merak ediyorum yani bu nesnelerle olan ilişkin senin nasıl? Bazı şeylere çok tutunuyor musun? Çok anlam yüklüyor musun? Çünkü araştırmalar şunu gösteriyor. Daha kaygılı olan kişilerin nesneleri biriktirme alışkanlığının da daha fazla olduğunu gösteriyor. Kaybetme korkumuz çok fazla olunca biz diğer uca gidebiliyoruz ve takıntılı obsesif bir şekilde yapışma eylemine gidebiliyoruz. Yani ben atıyorum en sevdiğim oyuncağım var, en sevdiğim kolyem var. Onu hiçbir şekilde boynumdan çıkaramamaya başlayabiliyorum. Sevdiğim birisi var. Zihnim onunla inanılmaz bir şekilde meşgul olabiliyor. Neden? Çünkü ya onu kaybedersem. Gözüm sürekli onun üzerinde olmak istiyor. Çünkü ya beni bırakıp giderse ya onu kaybedersem. Bu sadece kişi kişilerle ilişkimizi ilişkimize değil hayatımızda birçok şeye yansır. Merak ediyorum. Acaba bu eskiden oyuncak olan şey belki de bugün senin hayatında başka neler üzerinde etkili? Başka nelerde acaba sen bu bağımlılığı yaşıyor olabilirsin? Özellikle işimiz öyle değil mi? Kim insanlar işiyle çok fazla obsesif bir şekilde meşguldür. Çok belki işkolik diyebileceğimiz bir noktadadır. Çünkü şöyle olabilir. Bir sabah sen uyandığında sevgilin yanından gitmiş olabilir. Sevgilin seni terk edebilir. Ama işin öyle mi? O seni terk etmez. İşine çok fazla emek verebilirsin ve onun karşılığını verdiğin sürece olabilirsin. Ama sevdiğin bir insan öyle değil. Ben ona çok emek verebilirsin, o ilişkiye çok emek verebilirsin ama bir sabah uyandığında seni bırakıp gidebilir. Dolayısıyla aslında bizim kontrol edebildiğimiz şeylere yapışıp kalmak, böyle tırnaklarımızı geçirme isteği güvende hissetmeye çalışmaktır. Yani ben evet ya beni bırakıp gidebilir diyemiyorsam ve bu riski göze alamıyorsam belki hiçbir zaman ilişkiye de başlamayabilirim. Eğer bir şeylerin beni bırakıp gitmesinden çok korkuyorsam biriktirmeye başlayabilirim değil mi? Mesela evinde belki hani kimileri çöp poşeti biriktirir. Marketten getirdiği çöpleri atamaz haldedir. Kimileri ıslak mendil biriktirir. Ya işte aman canım atmayayım ne olacak ki gibi bakılabilir ama bir yandan da o güven veren bir yerde olabilir mi acaba senin için o ıslak mendilleri biriktirmek? Ya da çok böyle duygusal olarak senin için anlamı olan kağıtları biriktirmek, başka notları biriktirmek. Herkes böyle farkında olmadan bir şeyleri biriktiriyor olabilir. Şöyle bir şey konuşmuştuk bu bölümle ilgili. Acaba nerede biriktiricilik ve koleksiyonerlik arasında bir ayrım oluyor? Yani nereye kadar sağlıklı, ne noktadan sonra sağlıksız gibi. Aslında hepsinin dinamiği böyle bir yer. Bir şeylerin bizi bırakıp gitmesini istememek, bundan çok korktuğumuz için de onları biriktirmeye başlamak, güvende hissetmek. Mesela eskiden annelerimiz, babalarımız vitrinleri e böyle çok sevdikleri şeyleri koyarlardı ve onları hiç kullanamazdık. Elimizi bile sürdürmezlerdi. İşte o kaybetme kaygısının çok yüksek olması ile ilgili bir şey. Şimdi ben onu hiçbir zaman kullanmadım. Annem onu hiçbir zaman kullanmadı. Ama annem için o vitrindeki bardağın anlamı içine su doldurup içebilme işlevinden çok daha fazlası zaten. Annem oturup o bardağı izleyebilmeyi seviyor. Annem o bardağın orada var olabilmesini seviyor. İçeri giriyorum, çıkıyorum, yaşıyorum, uyuyorum, uyanıyorum ve o bardak hala orada orada ona bir zarar gelmedi ben buna sahibim diyebilmek güvende hissetmek birazcık da aslında bununla ilgili bir mesaj daha okumak istiyorum bence çok anlamlı bir mesaj orada şöyle diyor beni hiç yalnız bırakmazdı sobalı bir evde yaşıyorduk o zaman küçükken ben gürültü yapınca beni soğuk odaya gönderirlerdi ceza olarak o bebeğim de bana eşlik ederdi ona kendimce üşümesin diye elbise yapardım odada o ısınınca ben ısınmış hissederdim. Hala hayatımda ve benim en çaresiz anlarıma şahit seviyorum onu. Burada ne kadar güzel anlatmış aslında ona sahip olabilmeyi, onunla beraber olabilmeyi öyle değil mi ya? Yani o benim her anıma şahit diyor. Bizim hepimizin bu hayatta bir şahitliğe ihtiyacımız var. Birinin benimle en çaresiz anımda bulunabileceğine dair bir inanç ihtiyacım var. Yapayalnız olmaktansa çünkü bu çok acı verici. Yapayalnız tek başına olmak. Etrafımda bir insan yoksa o oyuncak olabilir. Başkaları belki bırakıp gidebilir ve yanımda olmayabilir. Ama o oyuncak ben istediğim sürece orada olmaya devam edecek. Hani dedim ya bizim bir uzantımız gibi görürüz aslında annemizi, oyuncaklarımızı bir süre diye. Burada aslında birazcık onu da görüyoruz. Diyor ki ben ona elbiseler yapardım o odada ve o ısınınca ben de ısınmış hissederdim. Bir yandan da aslında kendimizi koruma çabamız bir çocuk olarak bir başa çıkma mekanizmamız. Çünkü ben o odada çaresizce oturup tek başıma kalabilirdim. Neyse ki o oyuncak varmış ve ben tek başıma değilmişim ve artık her o oyuncağa baktığımda belki kendimi o anlamda iyi hissedebiliyorum. İşte bu şahitlik edecek birine sahip olma kısmı bence çok anlamlı. Bu hayatta bize yalnız hissettirmeyen, acaba seni bu hayatta kendini yalnız hissettirmeyen neler var, tutunduğun neler var ve onlara ne zaman tutunmaya başladın? Bu önemli bir nokta. Yani belki bir hobin olabilir. Sen o hobiyi ne zaman edinmeye başladın? Acaba hayatının hangi döneminden geçiyordun? Şu an baktığında asla hayatımdan çıkaramam. Benim bir parçam, benim bir uzantım gibi dediğin kendini tanımlarken belki mutlaka bahsediyorsun bahsettiğin neler var? Kitap okumak mı mesela? Kimileri için de kitap böyledir. Çok yalnız kaldığımız dönemlerde kitaplara sarılırız ve yalnız hissetmemeye başlarız artık. Biz bu bölümle ilgili konuşurken bölümden önce ekip arkadaşlarımızdan bir tanesi dedi ki şunu fark etti aslında kolunda tek bir tane dövme var ve teletabi dövmesi ve dedi ki benim aslında geçiş nesnem teletabilermiş ve bu dövmeymiş bunu fark ettim dedi. Tam da aslında o dövmeyi yaptırdığı zaman yurt dışında olduğu bir zaman. Yani yani aslında doğup büyüdüğü bir yeri terk edip başka bir ülkede olduğu yani aslında o ait olduğu bağlandığı yerden koptuğu belki yabancı olduğu bir yabancı hissettiği ülkede aklına teretebiler geliyor ve o dövmeyi yaptırıyor. Buralar çok anlamlı çünkü biz gerçekten de konfor alanımızdan uzaklaşmaya başladığımızda bağlanma kaygılarımız, bağlanma travmalarımız tetiklenir ve o zamanlar aslında bu bağlanma nesnelerine daha çok tutunmaya ihtiyaç duyabiliriz. Belki sen uzun bir ilişkideydin ve o ilişkin bitti. Bir anda kendini geçmişteki bir alışkanlığını yaparken tekrar bulabilirsin. Ya ben çocukken şu çizgi filmi çok izlerdim. Şimdi bu yaşımda tekrar izlemeye başladım mesela. Ya da işte çok üzüldün çok kırıldın ya da bir şeyler istediğin gibi gitmiyor hayatının o döneminde. Sonra bir bakarsın bazı şeylere obsesif olarak daha çok tutunmaya başlamışsın. Ne olabilir? Bu yemek yemek olabilir. Değil mi? Yemek yemek de bana güvenli alanım belki geçiş nesnem gibi olabilir. Belki işim yine tekrar ediyorum. Bu olabilir. Çok üzgün olduğum bir dönemde sadece işime tutunurum. İşte bu tutunduğumuz yerler aslında bize bir yandan da güç veren şeyler. Buraları fark etmek önemli ve ben hangi duyguyu yatıştırmaya çalışıyorum? Bunu fark etmek için de çok önemli. Son olarak bir mesaj daha okumak istiyorum aslında bu nesnelerin bizim hayatımızdaki yeriyle ilgili olarak. Sonra da ufaktan duracağım. Evimin içi sadece geçmişten gelen bir çöplük gibi. Bence hiçbir çöplük değil. Hiçbir şey atamamak, geçmişe bağlılık, toplama hastalığı vesaire. Mutlaka bir adı vardır bunun. Ama hepsi bana daha mutlu olan o anımı hatırlatıyor. Ve ne zaman mutsuz olsam o günleri elime alıp bakabiliyor, dokunabiliyorum. Bu bana huzur veriyor. Uzun zaman, 18 yıl kadar beraber uyuduğum Benek diye bir pelüş oyuncağı evlenirken eve getirmedim annemlerden. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Ama onu özlüyorum. Unuttun mu onu o odada? Suçluluk duygusu da hissediyorum. Ama geçen hafta annemlere gittiğimde dolabı açtım, baktım orada duruyor. Özür diler gibi bakıp kapağı kapattım. Acaba ben evlenince kocamı beneğin yerine mi koydum yoksa beneğin yerine kocamı mı? Hı? Ne kadar anlamlı bir mesaj değil mi? Yani aslında neyi neyin yerine koyuyoruz? Bu hayatta sahip olduğumuz şeyleri hangi anlamları atfederek oraya koyuyoruz? Değil mi? Belki bir sevgilim var. Sevgili mi? hangi anlamları ithaf ediyorum? Bir işim var ona hangi anlamları ithaf ediyorum? Benim evim benim için hangi anlamı taşıyor? Öyle değil mi? Ve zaman geldiğinde yeri geldiğinde ben hazır olduğumda bazı şeyleri bırakabiliyorum. Özellikle bu yine tırnak içinde söyleyeceğim toksik ilişkisi olan insanlar için olur değil mi? İçerisindeki birçok insan der ki ya bu ilişki çok kötü bu insan sana kötü geliyor neden ayrılmıyorsun neden bırakmıyorsun? Evet ama ben ona nasıl bir anlam veriyorum ve neden bırakamıyorum ve ne olunca bırakabileceğim yani ben onu bir şeyin yerine koyuyorsam o ihtiyacımı tamamlayabileceğim bir nokta geldiğinde zaten belki de onu bırakabileceğim değil mi? Benim bağlanma nesnem bu mesajda olduğu gibi benekse ve ben başka bağlanabileceğim birini bulduysam güvenli bir ilişki eşimle güvenli bir ilişki koyabiliyorsam artık o benek belki de anlamını yitirdi benim için onun o kadar da güvenli bir ilişki anlamı yok benim için belki de çünkü onun yerine daha sağlıklısı bir insanla gerçek bir insanla olan ilişkim var dolayısıyla onu koyabiliyorum benek artık benim için belki de küçük halimin sahip olduğu bir ilişkiydi ve orada artık kalabiliyor. O yüzden nelere böyle sımsıkı tutundun ve neleri bırakabiliyorsun bunları fark etmek önemli. Çünkü bazen de çocukluktan getirdiğimiz ya da çok uzun zamandır sahip olduğumuz bazı şeyleri bırakırız. Kimi zaman bu bu arada saç kestirmekle ilgili de olabilir. Çok uzun zaman o saçlar o saçlara sahip olmak onu büyütmek değil mi bizim şahidimizdir ve bazen yeri gelir ona öyle anlamlar yüklediysek eğer geçmişi kesip atmak ister gibi saç larımızı kesip atabiliyoruz. Şimdilik burada duracağım. Bu bölüm sana neler hissettirdi benimle paylaşmanı çok isterim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere kendine çok iyi bak.